Ne oynuyoruz bugün? Ne oynuyoruz Elif Su? Zombi. Zombi polis.
Ben bir polis.
Vaa, pat pat. Ah. Bizi yakalayamazsınız.
Arda ben zombi olayım mı?
Biz zombi, zo, siz zombi polislersiniz.
Hayır bir tek
Pat pat. Pış pış.
Hadi. Hey.
Vaa.
Bir tek ben zombi olayım, sizi yakalayayım.
Vaa. Tamam. Pış pış. Bıçak. Pış. Arkadaşlar yakalayacaklar beni. Pış, bomba alacağım. Gelme, bomba var elimde.
Ben geleceğim ya.
Yaklaşma, patlatırım. Elimde bomba var. Patlatırım. Sakın yaklaşma. Patlatırım.
Ben zombiyim.
Bum.
Merhaba.
Vah. Teslim olmayacağım.
Alacaksın. Bam.
Vah.
Tuttum seni.
Bırakın beni.
Hayır.
Bırakın.
Hayır.
Girmeyeceğim hapse.
Gireceksin. Aa!
Hayır, girmem.
Gireceksin.
Bırakın beni.
Hayır.
Bırakmayacağım.
Ne olur bırakın.
Hayır. Geç.
Sen kal gel.
Oraya girmem.
Gireceksin.
Bıçak. Seni yaralamışım şimdi.
Allah şey açacak.
Kaçmam lazım.
Ben seni...
Gelmeyin. Atlarım. Arkadaşlar atlayabilirim şu an her yerden.
Adam burada Evet ben ben de ben de yakışmayın.
Çünkü beni yakalayacaklar. Yaklaşmayın.
Ben de atlarım evet.
Atlarım.
Ben kayarım.
Pat.
Pat.
Ah.
Merhabalar.
Sen nereden çıktın Rıza Baba?
<laughs>
Rıza Baba geldi. Bırak beni ne olur Rıza Baba.
Yakaladık seni, yakaladık.
Yakalayamayacaksın. Mesut Komiser nerede? Mesut Komiser nerede?
Mesut komiser yok.
Nerede?
Zombiler var.
Bırakın beni ne olur.
Hayır. Aç kız. Ne kapatıyorsun?
Ah. Mesut Komiser'i çağırın bana.
Hayır olmaz.
Hadi aç gözü hadi abi.
Ah ben ölüyorum Çınar.
Hayır.
Bana Fatiha okuyun.
Fatiha.
Hadi.
Fatiha. Hayır kaçma.
Pat vurdum seni.
Pat.
Tamam. on saniye buradayım.
Kaçmamız lazım. Kaç kaç kaç, şuna bineceğim ben. Arabaya bineceğim. Çekil çekil çekil. Seni bırakmam gerekiyor. Al sen bin arabaya bin.
Tamam.
Bin arabaya.
Tamam. Aa.
Kaç sen. Pat. Pış pış. Ne olur bırakın beni, yapamazsınız.
Hayır, hapishane.
Girmeyeceğim. Bıçak.
Gideceksin.
Bıçak.
Bir, iki, üç, dört.
Pişt, öldün.
Ah.
Ha, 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 ha. Yürü bakalım benimle.
<laughs>
Beni şimdi demişsin ki bütün polisler gelecek.
Şimdi bütün polisler gelecek.
Sen öyle san.
Göreceksin sen.
Yürü yürü. Öleceksin. Şimdi sen telsizden gelin demişsin, tamam mı?
Ölmeyeyim. Tamam. Ters.
Bırak onu.
Gelin.
Kırdım.
Çabuk.
Olamaz. Etrafını sardılar.
Ben bırakmam.
<laughs>
Demişsin ki şimdi nereye kaçacaksın? Şimdi nereye kaçacaksın demişsin.
Şimdi nereye kaçacaksın?
Yaklaşmayın, gel benimle. Yürü. Yürü.
<laughs> Hayır.
Yürü. Bırak. Çekil.
Ben sana ayıtım.
Sen kaç.
Beş.
Öldürün bunu.
Beş.
Çekil. Sen bir anda silahımı almışsın, tamam mı? Pat. Pış pış. Kaçmam lazım, saklanacağım.
Ben de bir yerde giyiyorum.
Yerimi söyleme, tamam mı? Pış pış. Yerimi söyleme. Ne olur.
Beş.
Ah. Beni bulamayacaksın.
Bulacağım.
Ben sana ayıttım.
Nerede olduğunu tahmin edebiliyorum.
Ben sana bulmuyorum zaten.
Yerimi söylemeyin.
Beş.
İşte buldum.
Kapıyı çalmışsın şimdi önce. Hatta başkası çıkmış.
Aa.
Önce kapıyı çalmışsın.
Tık tık tık.
Evladım biz yaşlıyız. Ya ne oldu söyle.
Tamam tamam ben zombiyim. Ben görüşürüz, ben gidiyorum.
Vaa!
Aa, buradaymış.
Sonra evden sesler gelmiş, kontrol etmeye girmişsin.
Tık tık tık.
Evi kontrole gelmişsin.
Tık tık tık.
Geç geç buyur. Ne aramıştın? Niye kapımı kırdın? Sor demişsin ki teyzeciğim bir şey arıyoruz.
Teyzeciğim ben bir zombi arıyordum.
Zombi filmlerde olur çocuğum. Ne zombisi?
Aha, teyze nereye gidiyor?
Mu- yemek yapacağım. Sen geç.
İyi, ben de oturayım var.
Öleceksin. Kalacaksın burada. Seni kandırdım. Ha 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 ha.
İyileşiyor. Geliyor.
Kaçmam lazım. Gör, şimdi anlamışsın ben oldum.
Tamam. Evet.
Teslim ol demişsin.
Teslim ol.
Hayır.
Bak bak.
Pat pat pat.
Bak bak.
Va.
Aa! Pat pat. Bana ateş ediyorlar, kurtar beni.
Ay.
Ay pardon.
Bir şey olmaz.
Vah. Yaklaşmayın bu sefer.